Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan, videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Fall Guys Mobile telefonla nasıl yüklenir ondan bahsedeceğim. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim, haydi bakalım. Arkadaşlar öncelikle bilgisayarınızdan Epic Games açıyorsunuz. Oradan sol üst köşede bu Epic Games Mobile indirme seçeneği gibi bir şey çıkacak. Blok çıkacak, zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra sizi bir sayfaya atıyor. Orada Q R kod bölümünü göreceksiniz. Orada Android telefonunuzu okutmanız gerekiyor. Maalesef şu an iPhone'larda olmuyor çünkü Avrupa Birliği'ne özel olarak çıkmış arkadaşlar bu iPhone telefonlarda. Yani Avrupa Birliği üyesi olmadığımız için maalesef iPhone telefonlarımızda bu Epic Games Mobile'i şu anda indiremiyoruz maalesef. Lakin Android'de hiç, hiçbir sıkıntı yok. Android'de rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi laf fazla uzatmayayım, devam edeyim. Elimde şu anda Android telefon var. Onunla şu anda Q R kodu okutuyorum. Siz de şu anda zaten ekranda görüyorsunuzdur. Bu şekilde okuttuktan sonra, bu şekilde Q R kodu okuttuktan sonra sizi bir sayfaya yönlendiriyor arkadaşlar telefonunuzda. Orada Android için indir diye bir seçenek var. Oraya tıklıyorsunuz. Yani şimdi bazılarınız oraya tıkladıktan sonra şey görecek böyle. Biz eskiden hatırlarsınızdır. Minecraft'ın A F K sürümünü falan indiriyorduk. Ne bileyim hileli oyunlar falan indiriyorduk. Orada bir seçenek çıkardı. Hep yine de indir, yine de indir diye böyle ve o tarz bir gösterge olurdu. Bu gösterge burada da var. Hiç sıkıntı yapmayın. Ben yükledim, hiçbir sıkıntı çekmedim. Virüs vesaire hiçbir şey yok. Gayet temiz bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yine de indir seçeneğini tıkladıktan sonra orada bir takım yönlendirme olacak. Onların hepsini kabul edin. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Ben tek tek zaten ekranı gördüğünüz üzere kabul ettim. Her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar Epic Games mobilimizi rahat bir şekilde kullanabiliriz. Şu anda zaten Epic Games Mobile ana ekranındasınız. Oradan Fortnite'dir, Rocket League'dir ve Fall Guys'tir. Bir de ekstra bir tane aşağıda oyun var. Onu ne olduğunu tam bilmiyorum. Oyun mu ya da başka bir şey de olabilir. Maalesef ben şu anda Fortnite çalışmıyor. Benim elimdeki Android telefon iki bin yirmiden kaldığı için, eski bir telefon olduğu için maalesef açmıyor. Yani bu kadar eski bir telefon bile bunu rahatça açıyor. Şu anda zaten oyunda da nasıl bir performans gösterdiğini göreceksiniz. O zaman şimdi sizle beraber oyunu yükleyelim. Fall Guys'ı daha yüklememiştim. Yükleyelim hemencik. Aralarında bu arada en düşük yani yer kaplama Fall Guys olduğu için şu anda ilk başta o videoyla başlıyorum. Devamında diğer oyunlara geçmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bu Fall Guys arkadaşlar iki gigabaytlık bir oyun. Şu anda onu indirdim. Bu şekilde ana ekrandayız. İlk başta biz giriş yaptık. Epic Games hesabınızla buraya giriş yapabilirsiniz. Yoksa oluşturup da giriş yapabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten Epic Games'te olan tüm kostümleriniz, tüm seviyeleriniz hepsi mobile entegre ediliyor. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Şu anda ben giriş yaptım. Şu anda oyundayım. Bir oyun bulalım bakalım neler olacak. Şimdi oyunumuzu bulduk. Şu anda oyundayım arkadaşlar. Şu şekilde oyuna giriş yaptım. Yani oyunda şu anda ben bir sıkıntı çekmiyorum arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Yani size de eğer hoşunuza giderse yüklemenizi tavsiye ederim. Bence gayet güzel bir uygulama olmuş. Oyuna biraz daha devam edelim. Oynayalım bakalım. Siz de iyice bir inceleyin. Yani bu eski model bir telefonda bu şekilde performans veriyorsa sizinkine nasıl performans veriyor onu da az buçuk kafanızı tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Yani bu şekildeydi arkadaşlar oyunumuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fall Guys Mobile bu şekilde yükleniyor arkadaşlar. Alt tarafta abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.